Hah, hoş geldin kızım. Bak sen yokken fidanlarımız da geldi.
Şu elimdekileri bırakayım geleyim ana.
Narin. Kızım ben seni sıkıntın da alsın diye yolladım. Ne oldu? Azat ters bir şey dedi.
Yok ana. Azad'ın keyfi pek yerindeydi maşallah.
Oh.
Hani şu anlatıp durduğu toplantı var ya, çok iyi geçmiş. Herkes pek beğenmiş.
Oh.
Ben gittiğimde de yeni bitmiş. Aldı beni yemeğe götürdü. Sonra da ben geldim, o da işe gitti işte.
Aferin benim oğluma. Tuttuğu işi böyle koparsın işte. Yaptığı işleri sonuna kadar getirsin. Senin niye canın sıkkın Allah kızım?
Ne bileyim ana ya. Azat böyle büyük işler becerdikçe benden iyice uzaklaşıyor. Sanki başka bir hayata doğru gidiyor ana.
Narin, insanın eşini kıskanması, gözünden sakınması iyidir. Ama fazlası seni de onu da yaralar yavrum. Sen onu bu yolda yalnız bırakma. Hem o bunları yapıyorsa gücünü senden, sevdanızdan alıp da yapıyor. Bir düşün bakalım, Azat bunları niye yapıyor? Kendini kime ispata çalışıyor bana? Kızım, onun bütün derdi kendini sana beğendirmek. Senin için didiniyor o.
Anam Allah razı olsun senden inşallah.
Senden de güzel kızım, senden de.
Fidanlarınız geldi diye mi keyfiniz yerinde?
Hey Celil, hele sen bize yardım edince iyice keyfimiz yerine gelecek.
Bedar, bu meseleyi daha önce konuştuk biliyorsun. Bu konuda benden size hayır yok. Yani bu saatten sonra kazmayla çapayla uğraşamam. Ne haliniz varsa görün, kusura bakmayın yani.
Bak, iş deyince nasıl tabanı yanmış it gibi kaçıyor. Haydi kızım haydi sen git üstünü değiştir de şunları taşıyalım.
Ben gelmeden başlama sakın ha.
Olur olur başlamam.
Cihan ağam benim Halim. Adamımız geldi. Ben kapının önündeyim de haber vereyim dediydim.
Tamam Halim. Sen sakın oradan ayrılma. Gözün kapıda olsun.
Peki ağam. Ne zaman harekete geçeceğim?
Ben sana haber vereceğim. Bu sefer sağlam ve yavaş gidelim. Bu iş bitsin artık.
Gitsek mi acaba? Üşüdüm biraz.
Gitme. Benimle kal.
Hiç sormayacaksın sandım.
Buralarda bir yerde kalacak bir pansiyon vardır herhalde.
Ama önce bizim karnımızı doyur. Çok acıktık.
Siz nasıl isterseniz.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun baba.
Bedar, ya Sıla'yı beklemeyecek miyiz?
Yok baba, bacımın işi çokmuş. Beklemeyin, siz yiyin dedi.
Hadi haydi.
Aynen. Sen beni özlemedin.
Babamın yanında. Yuh artık Azat ya.
Ya ne olacak, karın değilsin.
Siz iyice modern oldunuz Azat Bey. Örf, adet hiç. Gitti maşallah.
Ne o? Hanımdan yedin kalayı değil mi?
Ya yok baba, ne kalayı. Naz yapıyor aklıydı.
Haydi oğlum yürü. Geç. O ağzını da kapat. Ne o öyle ağzı açık ayran budalası gibi.
Tamam anneciğim.
Anneciğim. Ha Emir. Senin okulda kafana bir şey düştü. Bu ne kibarlık lan?
Ben hep böyleyim. Sen kendine bakasın.
Baba. Ben bir kız davası diyorum. Sen ne diyorsun?
Tam üstüne bastın oğlum, kaldır ayağını. Hazar, aynı senin gibi. Naren'i ilk gördüğünde sen de böyle sürekli sırıtık geziyordun, hatırladın mı?
<laughs> Ya baba.
Bedar, pilavı ver.
Ya baba, ben hiç Azat abim gibi olur muyum?
Ula bak şu süpe bende ne varmış la?
Ne yok ki?
Lan sen kendine bak.
Ulan tamam, akşam akşam şişirmeyin kafamızı. <laughs> Aptal aşıklar sizi. <laughs>